Değerli takipçilerim, bugün Baxi kombi su basma ile ilgili bilgi vereceğiz. Bakın şu anda su basıncımız 1'de. Şu kombimizin altında bakın şu mavi vanayı görüyorsunuz. Şu şekilde saat yönünün tersine doğru çeviriyorsunuz. Şu şekilde su basıncımız 1.5'a geldiği zaman yeterlidir. Tekrar saat yönüne doğru, bu sefer saat yönüne doğru çevirerek suyunuzu kapatıyorsunuz. Su basıncımız 1.5'a geldi. Çok fazla vermeyin. Eğer 3'ü geçirirseniz şuradaki alttaki valfimizi bozarsınız. Şu valfi, bu valften dışarıya su akıtır. Bilginiz olsun. Bunun standartı 1.5. Maksimum 2'ye kadar suyu vermeniz lazım. Daha fazla kesinlikle vermeyin. Bilginiz olsun. Bu şekilde su basma işlemini yapabilirsiniz. Yaptıktan sonra dediğim gibi bunu mutlaka tekrar bu vanayı mutlaka kapatmayı unutmayın. Açık bırakırsanız kendi kendine su dolar. Bu şekilde tekrar dışarıya valfi bozarak su atar. Bu şekilde su basma işleminizi gerçekleştirebilirsiniz. Videomuzu beğenerek daha çok kullanıcıya ulaşmasını sağlayabilirsiniz. Bizi takip etmeye devam edin.